Evet dostlar, azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bahçemizin içerisindeyiz. Neler yapıyoruz? Hangi çalışmalar yapıyoruz? Sizlere neler anlatacağız? Son durum nedir? Evet, bildiğiniz gibi bir önceki videolarımızda Plagold 10 şeftali bahçemiz hakkında yapmış olduğumuz çalışmalar, uygulamalar, uygulamış olduğumuz metotları sizlere anlatmaya çalıştık, aktarmaya çalıştık. Bugün de daha önceki videolarımızda izlemeyenler izleyebilir, görenler de biliyordur zaten. Kara kılçık buğdayın tanıtımını yapmıştık. Kara kılçık buğday tanıtımı yanında ise de sizlere diğer normal ticari olarak ekmiş olduğumuz buğdayın özelliklerinden, bakımından, detaylarından bahsetmiştik. Bu videomuz hakkında bilgi almak isteyenler, kara kılçık buğdayının durumunu merak edenler, özelliğini merak edenler bu videomuzu kanaldan bulup detaylı bir şekilde inceleyebilirler. O videomuzda sizlere göstermiş olduğumuz buğday tarlamızın, ekin tarlamızın içerisindeyiz. Buğday hasadını gerçekleştirdik. Başaklarımızda %80'e yakın doluluk oranında verim elde etmiş bulunmaktayız buğdaylarımızdan. Buğdayımızın hasadını gerçekleştirdik. Ardından köten dediğimiz ikili, üçlü olarak alan yarma ismiyle de geçen bazı yerlerde ama bizim burada köten olarak adlandırılmış olan motorun arkasına takılan aparat ile buğday tarlamızı güzelce sürmüştük. Onun üzerinden yaklaşık şu anda Temmuz'un 15'indeyiz. Bugün günlerde, bugün aylardan Temmuz'un 15'i. Onun üzerinden kötenle sürmenin üzerinden yaklaşık 1-1,5 ay geçtikten sonra kepçemiz geldi. Kepçeyle görmüş olduğunuz gibi güzelce tarlamızın toprağını devir daim yaptırdık. Yaklaşık 1,5 günlük çalışma neticesinde tarlamızın kepçe yardımıyla kazılma işlemi tamamlanmış bulunmakta. Şimdi biz bu tarlamızı neye hazırlıyoruz, neler yapıyoruz birazcık onlardan bahsedelim. Burası buğday tarlası olmadan önce içerisinde erik tarlamız vardı. Bu eriğimiz de Black Splendor Angelica erik çeşidiydi. Bununla ilgili de yine yapmış olduğumuz uygulamalar, çalışmalar kanalımızın diğer videolarında yer almakta. Bununla ilgili yapmış olduğumuz çalışmaları sizlere göstermiştik. Biz burayı geçen sene kestik. Buradaki ağaçlarımızı geçen sene kesmiştik. Buğdayımızı ektik. Ama kestiğimiz zaman burada toprağın dibinde kalan köklerini çıkartmadan buğday ektik. Niçin böyle bir risk aldık diye sorabilirsiniz. Çünkü bizim ağaçlarımıza dip kurdu girmişti. Dip kurdu girdiği için de buradaki ağaçların tekrardan buğdayla beraber sürgün vermeyeceğini düşündük. O yüzden direkt olarak buğdayımızı ekmiştik. O da bizi şaşırtmadı. Ağaçlardan herhangi bir sürgün, herhangi bir fışkın çıkmadı, herhangi bir şey olmadı. Buğdayımızı güzelce biçtirdik. Bu şimdi de burada kepçe yardımıyla kazım işleminde erik ağaçlarının kökleri dışarıya çıkmakta. Bu kökleri tarlamızdan temizlemeye çalışıyoruz. Motorumuza doldurup kışın yakacak olarak evlerimize götürüyoruz. Şu şekilde çıkan kökleri, dalları sizlere göstermek istiyorum. Bakın.
Görmüş olduğunuz gibi bu kökleri güzelce bir araya getiriyoruz. Bir araya getirdikten sonra da bu köklerimizi traktörümüze yükleyip evimize götürüyoruz. Şu anki yapmış olduğumuz tarlamızdaki uygulama bu şekilde. Şimdi bu arada bu videoyu izleyenler kepçenin kaç santimetre derine indiğini merak edebilirler. Bunu yorumlarda sormak isteyebilirler. Ortalama söyleyecek olursak 80 santimetre ile 1 metre arasında değişmekte. Yani en az olacak en aşağı 80 santimetrelik bir batma işlemi gerçekleştiriyor kepçenin ağzı. Bu şekilde toprağımızı devir daim yaptırmış oluyoruz. Toprağımızın üstüyle altını, sağını, solunu güzelce karıştırmış bulunuyoruz. Bizim buralarda ağaç söküldükten sonra tekrar direkt olarak hemen ağaç dikilmez. Ağaç söküldükten sonra buğday dikeriz, ekin dikeriz, arpa dikeriz. Bunların hasadını yaptığımız zaman burada bir yıl boyunca toprağımız dinlenmiş olur. İçerisinde yer alan, yani ağaçların kullanmamış olduğu vitamin ve mineraller buğday tarafından kullanılır. Buğday, ağacın kullanmış olduğu vitamin ve mineralleri de buğday kullanmaz. O vitaminler de toprakta daha fazla birikir. Bu şekilde toprağımızı dinlendirmiş oluyoruz. Bizim buradaki Mersin Tarsus bölgesinde yapmış olduğumuz uygulamalar, yapmış olduğumuz metot genel itibariyle böyledir. Bu tarlamızın içerisinde sadece ağaç olmasına gerek yok. Bağ da olabilir. Bağ da kestiğimiz zaman aynı yöntemi uyguluyoruz. Kısacası tarlanın üzerinden bir ağaç çeşidi kalktığı zaman hemen ardından başka bir ağaç çeşidini kesinlikle dikme işlemini gerçekleştirmiyoruz. Tarlamızı bu şekilde hem anlatırken gezmiş olduk. Sizler de tarlamızın yapılan son çalışmasını, kepçeyle yapılan kazım işleminden sonra yüzeyinin nasıl olduğunu, son durumunu da sizlere şu şekilde göstermiş bulunmaktayız. Şimdi şöyle gidelim kepçemizin çalışma yaptığı alana doğru. Orada nasıl bir çalışma yapıyor kepçemiz, nasıl bir çalışma metodu var, onu sizlere göstermiş olalım. Aynı zamanda da şu şekilde tarlamızı geziyorum size daha net gösterebilmek için. Ardından inşallah tarlamızın üzerinde yer alan erik ağaçlarının köklerini toplamaya devam edeceğiz. Evet. Toprağımızı bu şekilde kazdırdığımız zaman hem otları sökmüş oluyoruz, hem toprağı yumuşatmış oluyoruz. Hem toprağımız suyu daha güzel emiyor, daha verimli hale geliyor. Hem toprağımızı alt üst etmiş oluyoruz. Kısacası toprak tamamen bir kendini yenilemiş oluyor. Yeni doğmuş bir bebek gibi sıfırlamaya, onun içerisindeki vitamin ve mineralleri en üst seviyeye çıkarmaya çalışıyoruz.
Evet, şimdi tarlamızı kazdırdıktan sonra şu takım olarak adlandırmış olduğumuz bölgelerde taşlar vardı. Buraya öncesinde hep taşlar dizilmişti. Burayı da şu takım olarak adlandırmış olduğumuz yeri de kepçe yardımıyla temizletiyoruz. Bu görmüş olduğunuz taşları, şu görmüş olduğunuz bakın ileriye doğru çalılı kısımlar var. Bu çalılı kısımları ileriye doğru temizlettiğimiz zaman tarlamızda yaklaşık bir dönüm daha toprak elde etmiş bulunmaktayız. Kepçe takım tarafından almış olduğu taşları görmüş olduğunuz gibi şu şekilde geniş bir çukur açıp buraya taşları gömüyor. Ardından tekrardan toprak ile burayı kapatacağız ve kullanılabilir hale getireceğiz. Buradaki yapmış olduğu, kepçemizin yapmış olduğu yöntem de bu şekilde. Yan taraftaki o pislikleri, çalıları, taşları güzelce topluyor. Topladıktan sonra açmış olduğu derin bir çukura gömme işlemini gerçekleştiriyor ve ardından üzerini güzelce kapatıyoruz. Bu şekilde tarlamızın kullanımı daha geniş, daha aktif olmuş oluyor.
Evet, bakın görmüş olduğunuz gibi şu kazmış olduğu çukura güzelce yüzeyde yer alan şu otları, büyük taşları gömme işlemini buraya gerçekleştiriyoruz. Bu yapmış olduğumuz uygulama neticesinde hem bir dönüme yakın tarla toprak elde etmiş oluyoruz. Hem tarlamızı daha da güzelleştirmiş, temizlemiş oluyoruz. Hem de bu şekilde zarar verecek olan, burada dikmiş olduğumuz tele, hınzırlara falan zarar verecek olan uygulamaları önlemiş oluyoruz.
Evet, görmüş olduğunuz gibi buradaki kepçeyle kazdırma neticesinde çıkan erik köklerini toplama işlemine başladık. Hava 40 derece, aşırı şekilde nem var. Her tarafımızdan ter akıyor. Su gibi ter akıyor. Mücadeleye devam ediyoruz. Duracak vakit yok. Şu anda tarlamızı hazırlama aşamasındayız. Ekecek olduğumuz buraya çeşidimiz nektarin çeşidini ekeceğiz. Hangi nektarin çeşidini ekeceğimizi ise, dikeceğimizi ise araştırmalarını yapmaya devam ediyoruz. Daha tam olarak karar verebilmiş değiliz. Şimdi burada kepçenin sökmüş olduğu köklerimizi güzelce motorumuza yüklüyoruz. İlk olarak tarlamızın etrafında olan küçük küçük dallarımızı öbek haline getirdik. Bu şekilde toplama işlemini gerçekleştirdik. Buradan güzelce traktörümüzün üzerine yüklüyoruz. Şimdi burada akıllara şu soru gelebilir. Niçin romork yok da bu tarz bir tahta ile taşıma yapıyorsunuz diyebilirsiniz. Öncesini biz romorkla temizledik. Az bir odun parçası kaldı. Bu odun parçasında da bu şekilde başka bir traktörü yükleyeceğimiz için böyle bir uygulama yapıyoruz.
Önden arkaya koy. Koy. Önden en son. En son.
Vereyim mi büyük şey? Şöyle bir tane büyük bir kök çıktı görmüş olduğunuz gibi. Bu tarz büyük kökler de vardı. Video almadan önce o büyük köklerin taşımasını gerçekleştirdik. Arada unutulan birkaç tane kalmış.
Birini arıyorum. Tamam.
Görmüş olduğunuz gibi motorumuzu tamamen doldurma işlemini gerçekleştirdik. Yaklaşık bir 5 saatlik 6 saatlik çalışma neticesinde tarlamızın yüzeyinde yer alan kökleri temizledik. Evet, görmüş olduğunuz gibi anlatmaya çalıştığımız gibi daha doğrusu bir bahçeyi kurmak, sökmek, tekrardan yerine yenisini oluşturmak çok basit işlemler değil. Ciddi manada emek isteyen, mücadele isteyen işlemlerden oluşuyor. Şu anda burada Mersin Tarsus bölgesindeyiz. Hava sıcaklığı 40 dereceye yakın, nemli bir hava var. Üzerimizdeki kıyafetler tamamen yapış yapış durumda ama maalesef mücadele etmemiz gerekiyor. Mücadeleden vazgeçtiğimiz zaman istediğimiz tarlayı, istediğimiz güzelliği, istediğimiz bahçeyi elde edemeyeceğiz. Bu şekilde hayatta durmadan pedali çevirmemiz gerekiyor. Nasıl ki bisiklette pedali çevirmediğimiz zaman düşüyorsak, bu çiftçilik işinde de pedali çevirmeyi bıraktığımız zaman tüm emeklerimiz zayi oluyor. Çalışmaya devam ediyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi şurada Ford 3600 traktörümüz var. Kaç modelde de bu traktör?
81 model.
81 model Ford 3600 traktörümüze odunlarımızı güzelce yüklemesini gerçekleştirdik. Sıfır mı aldın bu traktörü?
Yok, ikinci eli.
İkinci el kaç yaşında aldın?
2 yaşında.
2 yaşında, sıfıra yakın almışsın. Ondan beri sen kullanıyorsun yani.
Evet.
Emekler bu şekilde, evet. Traktörümüzün tekeri bayağı bir düzleşmiş durumda. Fazla şeylerde kullanılmadığı için şu anda işimizi görüyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Canavar gibi motorumuz.
Mücadele yapıyor. Hayat mücadeleye geçmekte. 69 yaşında hala çalışıyorum. <laughs> 69 yaşındayım hala çalışıyorum.
69 yaşında mücadeleye devam ediyoruz. Evet, başka neler yapıyoruz bunun dışında?
Kurbanlık besliyoruz. Bu çiftçilik ya, buğday yakıyorsun, arpa yakıyorsun.
Evet. Şu görmüş olduğunuz yan tarafta da dedemin buğday ektiği tarla var. Orada da kepçe çalışmasına devam ediyor. Burada da geldi kışın yakacak olduğu odunu, sobasında yakacak olduğu odunu traktörüne yükledik. Ekmek yapmak için yine bu odunları güzelce traktörüne yükledik. Evine yıkacağız inşallah.
Bahçemizin üzerindeki kökleri temizleme aşamamızı da bu şekilde bitirmiş olduk. Yavaş yavaş kademeli olarak yapmamız gereken işlemleri en detaylı ve en güzel şekilde yapmaya çalışıyoruz. Buraya ekecek olduğumuz nektarini belirlediğimiz zaman onu da sizlerle paylaşacağız. Buraya bahçemizi kurmadan önce yapmış olduğumuz detaylı çalışmaları sizlere anlatmaya, aktarmaya, kimi videolarımızı vlog tarzı olarak çekmeye devam ediyoruz. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayalım.